69-25 net yapmışım. Geçen hafta Özdevir'de de 65-50 yapmıştım. Ondan önce okyanus falan yaptılar. Okyanusta 91 yaptım. İşte bilgi sarmal mı oldu? Ne oldu? Durun şuradan bakacağım hemen. Deneme listemden toprak. Toprakta 80 yaptım. Özdevir ilk provada 80 yaptım. Hani netlerim çok dalgalı. Sosyal batırdı beni bu denemede. Sosyal ve fende normalde yaptığımdan düşük yaptım. Hatta şöyle göstereceğim. Bunlar fen. Bakın yanlış sayılarım 5 5 5, doğru sayım 11'e düşmüş. Oradan kaybetmişim yani. Normalde yaptığımdan biraz daha az doğru yapmışım. Matematikte de yine şöyle göstereceğim. Nerede matematik? Hangisi matematik? Heh. Bakın. 21 doğru, 8 yanlış yapmışım. Özdevir'de 3D'de 24 doğru, 4 yanlış yapmışım. Şu üsttekiler, onlara da bakabilirsiniz. Şuradakiler doğru, şuradakiler yanlış sayım matematikte. Yani yanlış sayımı yarıya düşürmüşüm. Özdevir'de 8'miş. 3D'de 4'e düşmüş. Doğru sayımı da 3 arttırmışım. Okey yine ama bence daha iyi olabilirdi. Çünkü yapamadım. Gerçekten yapamadım. Göstereceğim şimdi. Bu soruya çok tilt oldum. İşte A kaçtır, C falan kafam zaten buna basmadı ilk şeylerde. Ben Türkçeyi sonradan çözdüm biraz. TikTok'tan yorum okudum. Türkçe zor diyorlardı. O yüzden fenden başladım. Bu soruyu da yapardım. Biraz üstüne düşünmem gerekiyordu. Zaten çok yorum okudum. Hani matematik zor dediler, Türkçe zor dediler. Hadi bir de ekstra vakit kaybetmek istemedim. O yüzden buna çok uğraşmadım. Yani hatırlamaya çalışmadım. Ama kesinlikle hatırlayabileceğim bir soruymuş. Bu benim bilgi eksikliğim tamamen. Sürekli unutuyorum bu hangi metal işte nerede çözünür de tepkimeye girer falan filan. Azot dengesine daha bakmadım. O yüzden soruya da bakmadım. Bana kalırsa hepsi doğru. Ha, hepsi doğruymuş zaten. Keşke sallasaymışım. Neyse. Bu soruyu öğrendim. Çok zor bir şey değilmiş. Ben soruları çok yapamıyordum. Bu soru tiplerinde biraz takılıyordum. Onu öğrendim.
Ya bu lanet soru. Bunda bazı sorularda şu 17. gruba işte 17 yok 7A grubundadır diye yazıyor ya. O yüzden şüpheye düştüm. Hani acaba bunda da öyle mi yapacağız diye. Ama zaten şunun oluşma imkanı yok. Çünkü ikisi de vermek istiyor. Hani böyle bir şey oluşamaz. Ama şu dördüncü şeyinde kaç değer aldığını bilmediğim için emin olamadığımdan işaretlemedim. Fiziği zaten batırmışım. Bu benim aptallığım, benim mallığım yani tamamen bu soru. Ben bunu yanlış okudum. Yazmışım altına zaten mal diye. Bu da yine üstüne biraz düşünmemiz gereken bir soruymuş. Yapılabilirmiş. Şimdi geometride hiçbir şey yapamadım. Yani geometrinin yarısını yapsam yine bir şeyler yapardım. Geometriden hiçbir şey yapamadım. 1, 2, 3. Bu geometri mi? A doğrusu değil. 3 tane geometri yapmışım. Yani 20 matematik yapmışım, 3 geo yapmışım. Pardon. 24 doğrum vardı. 21 matematik, 3 geometri yapmışım. 4 yanlışım da matematikten muhtemelen. Yani matematiğin 25'ini, yani çoğunluğunu yapmışım aslında. Matematikte çok bir sıkıntı yaşamamışım. Aa, geometriden bir de yanlış yapmışım şunu. Whatever. Matematikteki yanlışım neyden peki? Ona bakmadım. Şu soru. Bu zaten kaç farklı şekilde yapılır. Cart curt, bunu yanlış yapacağımı biliyordum. Bunu hatta direkt yapmayacaktım. Sonra yapayım dedim. Şu tek çift sorusu, bunu da doğru yapmışımdır diye düşündüm ama yanlış yapmışım. Daha bakmadım. Muhtemelen kolay bir şeydir, zor bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir de bu soru. Bir tane de geometride işte yanlış yapmışım. Onun dışında yok. Bir de şu soruya çok tilt oldum. Gerçekten aşırı tilt oldum buna. Soruları böyle YouTube'da gösterebiliyor muyum ya? Üf, bilmiyorum. Ama zaten benim çok az abonem var. Bunu her videoda bunu bahane ediyorum. Bir şey söyleyeceksem ya da bir şey göstereceksem her seferinde benim zaten çok az abonem var deyip o şeyi geçiştirebiliyorum. Sosyalde hiçbir şey yapamamışım. 7 doğru. Hani benim için bile, pardon 8 doğru. Benim için bile felaket bir şey. Hani hiçbir şey yapamamışım. <laughs> Gerçekten hiçbir şey yapamamışım.
Buralarda da hiçbir şey yapamamışım. Türkçem güzel. Bakın Türkçe beni biraz daha kurtardı. Önceki denemede bakın Özdebir'de 19 doğru 10 yanlış yapmışım. Ama bakın böyle göstermek çok eğlenceli. Şimdi 3'te de 38 doğru 8 yanlış yaptım. Ve dil bilgisi sorularının hepsini doğru yapmışım. Sadece paragrafları batırmışım. Türkçe beni yine kurtardı biraz. Yani gurur duyuyoruz Türkçe ile. Fen. Biyoloji yapıyorum ya. Şu sadece benim hatamdı. Şunu zaten daha çalışmaya başlamadım. Olabilir. Bu da olabilir. Öğreneceğim. Bunun da üstüne çok gitmedim. Çok çalışmadım. Öğreneceğim. Şu tamamen benim arada kalmam. Yani benim hatam yüzünden oldu. Dalgalara daha başlamadım. Burada zaten şeymiş. Ortam yayılmadığı için bu yayın öyle bir şeymiş, bilmiyorum. Neyse. Ama anladım. Ama daha dalgalara çalışmadım. Hani dinliyorum ama çalışmadım. Yani dershanede dinliyorum derslerine girdiğimde. Ama ek bir çalışma yapmadım. Henüz ısı ve sıcaklıktayım ben. Bu da optikti ve bunu hiç hatırlamadığımdan çok emin olduğum için hiç bakmadım. Bu da benim hatam. Yani benim aynı şeyi tekrar tekrar. Bu da özen gerektiren bir soruydu. Yani aşırı benim hatam olan sorular var mı? Var. Yani fende 3 tane var. Kalanı şey. Ve şunun geometrisi. Gerçekten şu geometride keşke bir şeyler yapabilseydim. Çabaladım ya ama çok çabalamadım. Az çabaladım. Ama keşke bir şeyler yapabilseydim. Şu soruya çok çabaladım. Bu soruya ömrümü verdim. Ömrümü yani. Şu soruyu çözmeyi denedim. Çözemedim. Geometriye geçtim. Bir şeyler bir şeyler daha yaptım. En son buna sadece böyle 2-3 dakika şu soruya harcadım. Kolay bir şeyi vardır muhtemelen. Yani ben aşırı çabaladım buna. Bir sürü değer verdim ve sorunun Türkçesi, yani bu sorunun Türkçesi beni batırdı.